Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin en güzel bölümlerinin en güzel görüntüleriyle gelmeye devam ediyor. Her bölümünü merakla izlediğiniz, merakla beklediğiniz dizimizin en muhteşem sahnelerinin muhteşem görüntülerini kanalımda izleyip beğendiyseniz Ortaya Karışık kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.